Recep diyor ki benden olan adama bir şey yapamazsınız. Biz böyle takdir ediyoruz size. Kuvvetler ayrılığını kaldırdık. Bütün kuvvetleri şahsımda tevhid ettik. Müslüman tevhid dinine inanır. Güçler ayrılısını, üçlemesi, teslisi kabul etmez. Gökte Allah, yerde sultan olacak. Bizim yerli ve milli düzenimiz budur. Sultana hesap soracak adamın alnını karışlarım diyor. Tebaamsınız. Sevildiğinizi bilin. Toprağa ana, devlete baba demişiz. Baba dediğin devlet toprağın istediği gibi ırzına geçer diyor ve ben geçiyorum diyor. Size ne düşerse bunu kabul edeceksiniz diyor. Bakın kimse AKP'liye hesap soramıyor. Biz en az 3 seneden beri, daha doğrusu bu programın başladığı dönemden beri dedim ki ben acar gazeteci değilim. Ben devletin kurumların içine girebilecek gücü olan birisi değilim. Ama ben Recep'i ve dincileri o mahalleden kaçmış bir insan olarak genlerine kadar tanıyorum. MÜSİAD denen kurumun 13 sene ekonomi başdanışmanlığını yaptım. Cemaat yapılarının yanında oldum. Dincinin reflekslerinin hepsini bana soracaksınız. Ben öngörüde bulunabilirim. Ben tahminde bulunabilirim. Ve size dedim ki Türkiye'nin sığır, et, yemeklik et sorununu bunlar çözmez. Niye çözmez? Bundan para kazanamıyoruz kardeşim diyor. Bana ne diyor halkın durumundan? Ben dışarıda bu ucuzken ben Uruguay'dan getireceğim, Macaristan'dan getireceğim. Bu şirketleri ben kuracağım. Bu gelen ete ben onay vereceğim. Her bir aşamada biz komisyonumuzu alacağız. Türk milleti de ancak yerli fiyatın düzeyini o zaman geliyor zaten. Hiçbir şey de fark etmeyecekler zaten. Dolayısıyla biz buradan zengin olacağız diyorlar. Bütün ithalat AKP lobilerine bağlanmış durumdadır. Hepsinin aracılığını onlar yapmaktadır. Türkiye son dönemde dünyanın en çok altın ithal eden ülkelerinden birisi oldu. Altın ithali normalde yasak, sanayicisine yasak. AKP çeteleri, MHP çeteleri devletin imkanlarıyla, AKP askerleri, AKP komutanları devletin imkanlarıyla, VIP girişlerle, zırhlı araçlarla yüzlerce kiloluk altını alıp alıp ülkeye getiriyorlar. Kilo başına 10.000 avro para kazanıyorlar ve ithalat yapmalarına izin verilmeyen mücevherat, altın sektörü, gümüş sektörü bunlardan vahim para vererek, yüksek fiyat vererek almak zorunda kalıyorlar. Böyle olunca ihracatını yapamıyorlar ama halka da pahalıya satmak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla ülkemiz sektör sektör, sokak sokak mafyayla, diploma çeteleriyle, sağlık çeteleriyle, AKP çeteleriyle, ithalat çeteleriyle, arsa çeteleriyle, inşaat çeteleriyle bölüşülmüş durumda.